Sultanım, beklediğimiz haber geldi. Hünkârımız saraya dönmüş.
Hemen görmeliyim aslanımı.
Hatice ile ilgili konuşmak istemiyorum validem.
Hatice mevzunu ben kapattım aslanım. Hürrem Hatun'la alakalı konuşmamızın vakti geldi.
Ne olmuş Hürrem'e?
Haremde bu sabah bir ceset bulunmuş. Gözdelerinden Ayşe Hatun. Boğazı kesilmiş halde.
Hürrem'in alakası ne?
Alakası şudur ki aslanım, katil Hürrem Hatun. Bütün emareler onu gösteriyor.
Neredesin Süleyman? Gel kurtar beni. Geldin Süleyman. Beni kurtarmaya geldin.
Sen benim çocuklarımın anasısın. Neşem, sevincim, gözümün nuru saydım seni. Hasretini çektim. Sen ne yaptın Hürrem? Katil mi oldun? Ben seninle aynı yastığa nasıl baş koyarım?
Ben katil değilim. Yalan, iftira attılar bana. Ben can almadım. Ben kimseye kıymadım, kıyamam. Günah. Bana inan Süleyman.
Hünkârım, ben burada hapis bekledim seni. Hünkârım gelip kurtaracak beni diye dua ettim, bekledim. Gözlerin öldürdü beni. İşte şimdi öldüm. Benim aşık olduğum Süleyman bana bakıyor ve inanmıyor. Yalvarıyorum, yemin ediyorum, inanmıyor.
Aslanım.
Hürrem'i artık sarayımda görmek istemiyorum validem. Münasip bir şekilde eski saraya gönderin.
İçin rahat olsun aslanım. Ben lazım geleni yaparım.
Hürrem Hatun, gitme vaktin geldi. Hazırlığın tamam mı?
Sana yardım etmeye, toplamaya geldik. Gülnihal de tutsun ucundan.
Gülnihal, hazırlık ne durumda? Hadi çabuk çabuk oyalanmayın. Kıymetli olanları, mücevherleri filan sen topla Hürrem Hatun. Kaybolmasın.
Kaybolsun. Ne önemi var? İstersen sen al takılarımı.
Sübhanallah. Sana da iyilik yaramıyor.
Bana en büyük iyilik. Çocuklarımı getirin artık.
Birazdan gelecekler.
İyi. Çok özledim çocuklarımı.
Cariyelerden Esma Hatun da seninle gelecek. Merak etme. Her hizmetin görülecek.
Sağ ol. Allah razı olsun sizden. Şehzade. Mihrimah, güzel kızım. Çok özledim sizi. Kokunuza hasret bıraktılar. Ama artık bitti ayrılık. Gideceğiz birlikte. Hep yanınızda olacağım ben.
Söylemediniz mi?
Neyi söylemediler? Sümbül Ağa.
Şehzade Mehmet burada sarayda kalacak.
Oğlumu alamazsınız. İzin vermem. Benimle gelecek şehzadem.
Senden izin isteyen yok. Bu kuraldır. Hanedan neredeyse şehzade oradadır.
Sen yalnızca Mihrimah Sultan'ı götürebilirsin yanında.
Hayır. Olmaz.
Sümbül, hadi artık götür şehzademizi.
Vermem. Vermem. Bırakın.
Allah aşkına Hürrem Hatun.
Oğlum. Bırak onu. Yalvarırım bırak. Alma oğlumu benden.
Hürrem Hatun, yapma. Çekil gideyim, zorlaştırma daha fazla.
Ölürüm çekilmem. Ver oğlumu.
Nigar Kalfa, Gülnihal, ne bakıyorsunuz?
Hatun.
Hürrem Hatun, Allah'ını seversen.
Mehmet! Mehmet'im! Bırakın onu, o daha çok küçük.
Nafile Hürrem Hatun. Şehzade o. Onu sana bırakırlar mı hiç?
Hünkârımız yoklar.
Gitti mi? Beni bırakıp gitti mi hünkârım? İbrahim Paşa'dan mı gitti?
Hürrem Hatun.
Hünkârımla görüştür beni.
Az önce çıktı, burada değil. Mesele nedir?
Benim oğlumu aldılar. Ondan ayırdılar. Sümbül anlatmış sana. Hani bulacaksın gerçek katili?
Eğer öyleyse ortaya çıkar.
Çıkmaz. Çıkarmazlar. Bana yardım et. Allah aşkına kıyma bana.
Üzgünüm.
Sen benden intikam alıyorsun. Affet.
Kimseyi suçlama Hürrem Hatun. Sen kendin ettin.
Götürün.
Hürrem Hatun. Üzülme. Gerçek yakında ortaya çıkacak inşallah. Sen de evladına yeniden kavuşursun.
Şehzade Mehmet sana emanet. Ona iyi bak. Annesinin onun için canını vereceğini söyle.
Sana söz veriyorum. Sen dönene kadar Mehmet'e iyi bakacağım.
İbrahim.
Ateş parçası. Şehzadem. Hop, çok özledim seni.
Bensiz bir yere gitme İbrahim.
Tamam.
Hatice Sultan'la evleneceğinizi duyunca o kadar mutlu oldum ki. Hürrem'den nihayet kurtulduk.
Evet, öyle gözüküyor.
Hatice Sultan onu yapmadığına inanıyor. Gitmesine engel olacak diye çok korktum.
Ben de inanmıyorum sultanım. Lakin gitmesi kalmasından daha hayırlı elbet.
Babama gidelim İbrahim.
Hünkârımız dışarıda, akşam gelecek.
Hürrem!
Gülnihal, sen de mi geliyorsun?
Seni yalnız bırakmam Hürrem. Biz kader arkadaşıyız.
Mihrimah'ım, benim güzel kızım. Senin kaderin anneninki gibi olmayacak. Sana söz veriyorum. Söz.
İlk defa bu kadar huzurlu bir gece geçirdim. Güzel rüyalar gördüm.
Hürrem denen o yılan yok oldu gitti işte. Haremde tekrar huzur hakim olacak sultanım.
İnşallah Gülşah. İbrahim'le de konuştum. Hürrem'in devri bitti diyor. Bundan sonra rahatız.
Seni bu isnat edilen suçtan kurtaracağım Hürrem Hatun. Lakin senden bir isteğim olacak Hürrem Hatun. Bütün hanedan üyelerinin eteklerini öpeceksin. Sonra da Mahidevran Sultanımızın eteğini öpüp af dileyeceksin.
Sabırlı ol. Af dile. Gerekirse yalvar. Aksi halde bu eski sarayın duvarları arasında solup gidersin.